Çanakkale Savaşı'nın sahte fotoğrafı, bizi yine kandırmışlar. Her yıl on sekiz Mart'ta Çanakkale Zaferinin anısına paylaşılan o meşhur fotoğrafı sanırız görmeyeniniz yoktur. Hani şu, iki askerin bir uçağın önünde poz verdikleri meşhur fotoğraf. Öncelikle konuyu biraz irdeleyelim. İddia edilen fotoğraf Çanakkale Savaşı'nda pilot olarak görev almış iki subaya ait. Savaşın hangi şartlar altında kazanıldığını bu fotoğraftan anlayabiliriz. Gerçek olan, fotoğraf Çanakkale Savaşı'nda çekilmemiş. Fotoğraf bin dokuz yüz otuzlu yıllarda İzmir Çiğli Havaalanı inşaatında çalışan iki işçiye ait. Peki bu fotoğraf nasıl oldu da tüm kamu kurumlarının duvarını süsleyebildi, hatta kitaplara kapak olabildi? Sahte bir fotoğraf nasıl oldu da Seyit Onbaşı'nın fotoğrafından sonra Çanakkale Savaşı'nın en meşhur fotoğrafı olabildi? Gelelim fotoğrafın hikayesine. Fotoğraf ilk olarak Orta Doğu Teknik Üniversitesi Tarih Bölümü öğretim üyesi Bülent Yılmazer tarafından iki bin beş yılında ortaya çıkarıldı. Yılmazer fotoğrafı akademik bir çalışması için kullanınca herkes tarafından paylaşıldı. Hatta çoğu kamu ve askeri kurum fotoğrafı Çanakkale Savaşı'nın simge fotoğrafı olarak kullandı. Gerçek ayrıntılar da gizlidir. Fotoğrafı Polis Dergisi derinlemesine analiz etmiş. Görselle destekleyelim biz de. Bir uzun boylu askerin üniforması Fransızlarınki gibi soldan düğmeli. Osmanlı'da düğmeler sağda, iki aynı orduda iki asker çantasını farklı yerde taşımaz. Üç sağdaki askerin giydiği Osmanlı subayı giysisi. Osmanlı'da bir subay ile bir er yan yana böyle duramaz. Dört uzun boylunun elinde muhtemelen altın bir yüzük var. Osmanlı askerinde yüzük göremezsiniz. Yasaktır. Beş uzun boylunun ayağındaki bot Fransız ordusuna aittir. Altı savaş neredeyse dört mevsim boyunca sürdü. Özellikle yazın güneş son derece yakıcıydı. Dolayısıyla şapkalar en az elbiseler kadar yıpranmış ve solmuş olmalıdır. Ancak şapkalar hiç de solmuş görünmüyor. yedi Kısa boylu askerin kemeri, tüfeği ve kasaturası yok. En önemlisi mataraları yok. sekiz Kısa boylunun çoraplarının taban kısmı ile üst kısmı aynı renkte, yani temiz. Yere basılan çorap böyle mi olur? Kaldı ki, en yoksul zamanlarda bile, Türk köylüsü ayağına giyecek bir çarık yapmasını bilmiştir. Yetkin İşgen tarafından bulunan diğer mantıksızlıklar şu şekilde açıklanmış: bir. bin dokuz yüz on beşte Osmanlı ordusu iyi teçhizatlıydı. Askerlerin üstü harap değildi. iki. Bu fotoğrafın Çanakkale'de çekildiğine dair hiçbir belge, emare, bilgi yok. Fotoğrafçı ve bu fotoğrafları saklayan Almanların Türkiye'de bulunuş tarihlerine bakarsanız kesinlikle bin dokuz yüz on beş yılının sonundan sonra, yani Çanakkale Savaşı sırasında çekilmiş değil. bin dokuz yüz on yedi bin dokuz yüz on sekizde de çekilmiş olabilir. üç Diğer fotoğrafların hiçbirinde ne subay, ne asker, ne de yardımcı personel bu durumda değil. Diğer fotoğraflarda yer ve ayrıntılar belirtilmiş. dört Çanakkale Hava Birliklerine yardım eden ustalarda ve yardımcılarda bile sağlam Osmanlı üniforması varken, askerimizde bu kıyafet olamaz.
Asker bu kadar perişan olursa yardımcıların çıplak olması gerekmez mi? beş. Aynı albümde Türk makinistlerin o yıllarda bakım yaptıkları uçağın önünde görüntüleri var. Ortadakinin belinde gümüş asakirki şahane kemeri var. Yardımcıda bile bu kemer varken, bunlarda kemer yok. altı. Bu fotoğraf çok farklı biçimlerde geldi. Kısa boylu kişinin kafasındaki kepte kimi fotoğrafta bir rozet vardı, kiminde yoktu. Demek ki bu işi bilen birileri Photoshop yöntemiyle fotoğraflar üzerinde oynamıştı. Diyeceksiniz ki, kim oynar? Buna yanıtım, kepte bulunan rozeti tanıyan birileri olacaktır. yedi. Bu ikisi, her ne kadar asker gibi duruyorlarsa da, gerek üzerlerindeki giysilerin durumu, gerekse taşıdıkları teçhizatın durumu nizami değildir. sekiz. Biri ekmek torbasını sağdan sola takmış, diğeri soldan sağa. Subay ceketli olanın yakasının son düğmesi bile kapalıyken, asker kılıklının yaka bağır açık vaziyette. Potini olan bacağına dolak sarmış, çorapla gezen ise bunu bile bağlamamış. dokuz. Aynı dönemde aynı kişi tarafından çekilmiş diğer fotoğraflarda bu iki garibana benzer hiç kimse yoktur. Bu fotoğraflarda görülen Türk subay ve askerlerinin hepsinin durumları zamanın şartlarına uygun görünmektedir. Fotoğrafın gerçek hikayesi. Peki Çiğli Havalanı'nda çalışan iki kişiye ait olduğunuz nereden biliyoruz? Fotoğraftaki uzun boylu adamın oğlunun verdiği röportajdan, babamın o fotoğraf ile savaşın simgesi haline geldiğini öğrendim. Ancak babam bin dokuz yüz on bir doğumlu. Yani Çanakkale Savaşı başladığında dört yaşındaydı. O fotoğraf babam Çiğli Havaalanı'nda işçi olarak çalışırken çekilmiş. Buradan şunu anlamamız gerekiyor ki yakın tarihimizle alakalı bizi kandırdıkları birçok gerçekle acı da olsa yüzleşmek zorundayız.